Anam.
Aha orada orada.
Yok yok, kuşmuş pislememiş arkana Sabri abi ya. Ana siz mi geldiniz kardeşlerim? Gelin gelin birer tane çay katın kendinize.
Neredesin patron ya? Biz de her yerde seni arıyorduk.
Depo mühürlenmiş patron. Katiyen giremedik içeri. Davalık olmuşsun, malına el konmuş diyorlar. Doğru mu?
Vallahi kardeşlerim bir takım beklenmedik bazı durumlar yaşandı yani doğru. Benim bu yurt dışındaki ağabeyimle ablam yüzünden öz babamın malını mülkünü kullanamıyorum. Tabii buna patates deposu da dahil.
İyi de biz ne olacağız patron ya? Bizim alacaklarımız vardı. Onlar ne olacak?
Hepimiz borç içindeyiz. Parayı alamazsak biteriz.
Vallahi kardeşlerim benim de sizden eksik kalır bir tarafım yok ya. Şu an deseniz ki bana patron bize birer tane çay ısmarla ödeyecek param yok benim ya. Adeta dımdızlak kaldım dercesine. Ama azıcık sabredin. Mahkeme sonuçlanır sonuçlanmaz depomuzu tekrar açacağız. Siz de paralarınızı alacaksınız. Yani inşallah.
Eyvallah patron. Sen haber edersin o zaman bize. Yürü.
Bakın hele kardeş. Gelin ya siz şunları alın. Alın şunları. Bakmayın la öyle. Alın şunları. He alın. Alın la bunlar sizin hakkınız ya. Alın la. Heh. İlçede bozdurur aranızda üleşirsiniz. Eksik gedik kalanı da sonra aramızda hallederik.
Sağ olasın usta.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun kardeşlerim. Ha! Sakın canınızı sıkmayın. Gerekirse canımızla, dişimizle çalışır depomuzu tekrar açarız Allah'ın izniyle. Hiç canınızı sıkmayın.
Sok şöyle. Usta, biz ne yapıyoruz Allah aşkına ya? Biz ne anlarız çatı onarmaktan, dam aktarmaktan? Çaycıyız biz. Kahve işletiyoruz meydanda, hatırlatırım.
İnsanlık öldü mü la Bekir? He? Oğlum 50 kere anlattım ya sana. İnsanlar usta bulamamış. Ne olsun, telef mi olsun hayvanlar? Ne olsun istiyorsun la sen? Allah Allah.
Rıfat, size ayran getirdim. Yanında da çi börek. Gelin afiyetle yiyin için. Sonra devam edersiniz.
Ya sen benim çi börek sevdiğimi nereden biliyorsun ya?
İçime doğmuş demek ki.
İyi ki doğmuş vallahi.
Teşekkür ederim.
Babamın ilçede işleri uzamış, geç kalacağımış. Ustalar işlerini halletsinler, ben onlara paralarını ulaştırırım dedi.
Ya şuncacık iş için ne parası? Hem insanlık öldü mü? Yani hayvanlara yardım ediyorsun. Ne olmuş yani?
Çok sağ ol Rıfat, çok iyisin.
Sağ ol.
Usta. Düşündüğüm şey değil mi? Şimdi her şey anlaşıldı. Usta kafayı mı yedin sen? O kızın gözleri görmüyor. Farkındasın değil mi?
Ne örüm Bekir? Kalbime söz geçiremiyorum. Hem ne olmuş oğlum körse? Benim gözlerim ikimize yeter.
Usta anan öldürür seni. Benim bildiğim Hacer teyze böyle bir gelini kabul etmez. Vallahi çok çektirir sana. Gel yol yakınken vazgeç sen bu işten.
Vallahi Meryem bana he desin. Anamın ne yapacağı umurumda bile değil. Ben dünyayı karşıma alırım. Ayrıca Bekir, biliyorsun değil mi? Ben çiğ börekten nefret ederim. Kokusu, tadı hiç hoşuma gitmez. Ama şimdi seviyorum. Bu aşk beni bambaşka biri yaptı. Ön yargısız, içten iyi bir insan oldum oğlum ben. Önceden görmediğim ne varsa şimdi görüyorum.